Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Bok'un bir sonraki bölümü diyeyim. Artık saymıyorum. Ee, şimdi bugün üç tane oyun tanıtacağız. Bu üç oyunda böyle virüslü mürüslü işte biliyorsunuz.
Yarak yürek şeyler. Ee, ilk oyunumuzun adı Plague diye yazılıyor. Plague diye okunuyormuş. Ceren öyle diyor. Bilmiyorum işte, ben Evolved diyorum.
Ee, oyun Türkçe. Ee, Steam üzerinden işte satın alabiliyorsun. otuz T L gibi bir fiyatı olması lazım. Oyunda amaç e, dünyaya virüs yaymak. Yani ipnelik yapıyorsun yani bildiğin. İşin gücün yok, oturup dünyaya virüs yayıyorsun.
Şöyle tekli oyuncu diyelim. Ee, bakalım bir e, ana oyun. Burada hani resmi senaryolar dediğin zaman dünyada gerçekten e, bir, bir süre yaşanmış olan hastalıkları şey yapıyorsun. Ee, şu şekilde şeyler var işte: bakteri, virüs, mantar, prion, miryon, cartçut, bitomar şey var, virüs var. Ee, bunlardan tabi bakteriyle başlıyorsun sike sike. Ee, oyuna başlarken gen ekleyebiliyorsun ama biz daha ezik olduğumuz için herhangi bir gen açık değil. Bunlar işte oyun kazandıkça e, bu genler açılıyor. Hani ekstra özellik işte.
Öyle düşün. Devam et diyelim. Kolay diyelim amına koyayım. Daha yeni şey. Şuradaki hileleri hemen görme. Onlar oyunun şeyleri, zımbırtıları.
Aa, hile var oyunda diye yarak direkt şey yapmayın yani. Devam edelim. Burada e, şeyin virüsün ismini yazıyoruz. Ne yazalım? E, bok yazalım. Evet. Hatta bok sekiz yazalım. sekizinci bölüm. Oyna diyelim. Şimdi dünya haritasındayız. Burada önce başlangıç noktamızı seçeceğiz. Hani virüs nerede başlar? Nerede başlar virüs? Virüs e, fakir amanım Afrika'da başlar tabi. Şöyle şey yapalım. Virüsü burada başlattık. Şimdi oyun size böyle sürekli bok sekiz Batı Afrika ülkesi, ülkesinde başlıyor demiş işte. E, zayıf ve sıcağa alışık, daha fazla insana bulaşmak için e, D N A puanları ele geçirilmiş. Şimdi e, oyunda şöyle bir şey var. Gerçekçi mod istiyorsan şurada bak hızlandırma falan cartçurtlar burada, şuna tıklıyorsun. E, hızlandırıyorsun yani. Biz şöyle bu durmuşken şöyle yapalım. Hı. Şimdi amacımız bütün dünyaya virüs yaymak. Şurada e, şeyleri görüyorsun işte. Bu mesela biz Afrika'ya tıkladık. Batı Afrika'da hastalıklı insan sayısı iki, ölü sayısı yok daha. Daha nereye amına koyayım daha zaten.
Şuna geldiğimiz işte kara sınırları açık. Hani karayoluyla bulaştırabilirsin virüsü. Virüs, virüs yalnız. Limanlar açık işte. Deniz yoluyla sağa sola bulaşabilirsin. Bunun dışında şöyle şeyler çıkıyor. Bunlara tıkladığın zaman da sana şöyle ha-, şey geliyor. D N A puanı geliyor. Bu D N A puanlarıyla birazdan anlatacağım zaten. Ee, şeyler yapabiliyorsun. Virüsünü geliştirebiliyorsun. Burada da yüzde sıfır diyor. Bu da tedaviye, hani dünyanın tedaviye başladığını, e, şey yapıyor. Gösteriyor. Şöyle oyunu hızlandıralım biraz. Bata, hani şurada haberler var. Ee, bu haberlere işte tıklayarak virüsünü ona göre geliştiriyorsun. Bu çıkanları hep topluyoruz. Yani onları anlatmayacağım. Yarak yürek şeyler işte, hani onları topladıkça D N A puanı geliyor.
Yavaş yavaş bulaştığını şöyle yakınlaşalım amına koyayım.
Yavaş yavaş bulaştığını burada görüyorsun zaten. İşte burada salağın biri de virüsü kaptı. Atıyorum D N A puanımız şu anda on yedi oldu mesela. Şuna tıklıyoruz. Burada e, şu çıkan haberler vardı ya ekranın ortasında. Ona göre virüsünü geliştiriyorsun. İşte mesela yayılma diyorsun. Burada mesela şuna tıklayalım. Patojen taze sıcak suda vücut dışında hayatta kalabiliyormuş. Nemli ortamlarda gemi yayılımında bulaşma seviyesini arttırıyormuş. Zaten üzerine tıkladığında hiç burayı siktir et okuma. İşte şu değerler artıyorsa e, ona göre sen de şey yapıyorsun. Belirtiler var. Bu belirtileri yaptığın zaman işte virüsün ölümcül olmasını falan e, buradan sağlıyorsun. Yani ne boka yaradığını buradan hallediyorsun.
Yeteneklere geldiğinde de işte burada mesela şuna şunu geliştirdiğin zaman soğuk havada virüs daha dayanıklı oluyor. Ne bileyim şuna bastığında e, antibiyotiklere karşı direnci artıyor falan. Buradan özellik geliştiriyorsun. Biz şöyle hava yoluyla bulaşmayı, kısaca burayı siktir et okuma. Hava yoluyla bulaşsın. Şöyle biraz daha e, hızlandıralım. Bunları topluyoruz. Amacınız dünyaya bütün virüsü bulaştırmak. Bir süre sonra dünya e, virüsün farkına varıyor ve çözüm üretmeye başlıyor. E, bak hastalığının artacağını gösteriyor falan. Haberler falan çıkıyor işte, onları biliyorsun. Oyun bu şekilde, ben biraz oynadım. Gayet güzel oyun. Hani böyle kendin strateji geliştiriyorsun. E, haberler falan çıkıyor işte.
Bir ay sonra diyor e, işte bir etkinlik var. Millet öpüşecek diyor. E, ona mesela onun için şuraya tıklıyorsun abi. Belirtilere geliyorsun. Bak burada mide var. Öpüş, öpüşüldüğü zaman enfeksiyon e, yayma olasılığı küçük de olsa artar. Bunun bir sonraki de işte <laughs> içtiği zaman.
E, artar diyor. Yani bunu falan arttırıyorsun. Yani çıkan haberlere göre virüsünü geliştiriyorsun. Ee, bu şekilde buradan istatistiklere bakabiliyorsun. İşte ne olmuş, ne bitmiş, kimleri gebertmişim falan. Ee, dünyada bu kadar insan, yedi milyar insan mı varmış la? Hastalıklı bu kadar kişi ölü. Herkes öldüğü zaman da dünyanın amına koymuş oluyorsun işte. Ee, olay bu. Plague e, Inc Evolved diye bir oyun. Bence bok var, oynayabilirsin. Ee, güzel. Hani Steam üzerinden alıyorsun ama al.
Allah ne yalan söyleyeyim, ben crackli indirdim. Ne para vereceğim amına koyayım. E, beğenirsen tabii Steam üzerinden alabilirsin çünkü e, multiplayer olarak da oynanabiliyor.
Bir sonraki oyunda görüşmek üzere diyelim. Hadi bakalım. Evet, tekrar merhaba ee, millet. Şimdi bir sonraki oyunumuz çok böyle yankı getiren bir oyun. Ee, This War of Mine, burada zaten eşek kadar yazıyor. Oradan görüyorsun. Fuck the war e, demiş. Savaşın anasına avradına küfür etmiş. Şimdi oyun e, şöyle bir şey. Hani genelde böyle savaş oyunlarında milleti vurursun edersin ya. Bunda da hayatta kalmaya çalışıyorsun. Öyle bir şey. Hani savaşın ortasında masum insan rolü oynuyorsun. Ben de ilk defa gireceğim. Bir bakalım. Oyun biraz garip. Ee, hani böyle Call of Duty tarzı bir şey bekleme. Patates olursun. Şöyle platform oyun dedikleri e, zımbırtıdan. Fuck this var zaten burada, e, Hani bu, bu, bu oyunu yapan harbi güzel
Ee, bizim artist bu eleman. Böyle kişilerle oluşuyor. Ee, burayı geçemiyoruz mu amına koyayım? En nefret ettiğim şey. Escape'e bassak. Heh, geçtik. Evet. Burada hani sürekli tıklayarak ilerliyoruz. İşte mesela e, nedir? İşte kapı falan var. E, bizim eleman bu. Hani mouse'la da ilerleyebiliyorsun. İşte şuraya git falan filan cart curt hikayesi. Savaşın ortasındayız. Şöyle mesela
Mesela şuna bir tıklayalım, ne oluyormuş. Hayatta kalmaya çalışıyoruz işte yani. Ee, bir şeyler topluyoruz ediyoruz falan. Mesela burada bir şeyler var. Ekipman. Take diyelim. Hatta şöyle hepsini alalım amına koyayım. Niye almıyoruz ki? Basic item.
al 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 al. Hepsini topla sikerler, boşver. Exit. Evet, orayı sömürdük amına koyayım. Şöyle iki kere tıkladığınızda koşuyor. Ee, şu diyor ki safe here. Ne diyorsun lan? Amına koyayım valla. Şuna gidek. Evet. Yönettiğimiz karakter bir tane değil herhalde. Grab all deyince ha, iyi, hepsini alıyormuş. Şuradan kapıyı açalım bakayım ne oluyor.
Ee, bir de hani ha bak çözdüm. Dur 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 amına koyayım, bekle. Bak burada e, hangi karaktere tıklarsan onu yönetiyorsun. Mesela şuna tıklayalım, Hatunzade. Katya'ymış adı. Katya da amına koyayım biraz garip bir isim. Koşla şuraya. At. Burayı açtık da. Neyse ya sikerler şuradan. Heh bak. Buradan merdivenden çıkalım diyeceğim de. Çıkamıyor mu amına merdivenden? Heh çıkıyor. Oyun platform oyun. Ee, bu şekilde hani fazla anlatacak bir şey yok. Bir şeyler topluyorsun, hayatta kalmaya çalışıyorsun. İşte ee, birinci gündeyiz biz daha. Sıcaklık bu kadar. Cart curt hikaye. Ee, o onu toplarken sen de ne yap? Aşağı in amına koyayım, yürü.
Burada işte sağlık ekipmanları cart curt var. Hani bunları topluyorsun ediyorsun. Ee, bunun dışında seni hani sana zarar vermek isteyenler de oluyor. O yüzden öyle yarak yürek dolanamıyorsun etrafta. Bu amına parçaladı evi hayvanın evladı. Şöyle yakınlaşamıyoruz mu? Yakınlaşıyoruz. Gitti oturdu. La at, ben sana otur mu dedim. Take grab diyelim, exit. Ee, lan ibine gel. Şuna bak bakayım sen. Kapıyı kırmaya çalışıyor bizim hatun. Kırdı öküz.
Oyun bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu da Steam'de ücretli olarak satılan bir oyun. Bir ara indirimdeydi. Kaçırdıysan yarrağı yedin. Kaçırdıysan bunun da cracklisi var. İnternetten indirebiliyorsun. Ha, pek crackli tavsiye etmiyorum. Hele Ceren hiç tavsiye etmiyor. Ee, This War of Mine da bu şekilde bir oyun. Bok var mı? Bence yok. Hani ee, oynanacak bir oyun değil. Teması güzel, her şey güzel ama sıkıcı. Öyle yok ona tıkla da yok bilmem ne de, biz biraz action adamıyız biliyorsun. Bence pek ehemmiyetli bir oyun değil. Ama denemen gereken bir oyun, gayet e, iyi bir oyun. Güzel düşünülmüş, yapısı güzel. E, bir sonraki oyunda görüşelim. Eyvallah. Hadi bakalım. Evet, bir sonraki arkadaşlar oyunumuz e, The Fifth Day diye bir, bir şey. Free play, multiplayer falan filan bir sürü şeyler var. Bu da hayatta kalma oyunu. Ee, buna da ben ilk defa gireceğim. Bakalım şöyle free play diyelim. Beleş play baldan tatlıdır. Yükleniyor diyor. Bakalım ne yapacak. E, hayatta kalma oyunu. E, altı yüz üç kilo ne la? Vay amına koyayım. Ne yapıyoruz lan? Dur bakayım. Ha, basmıyormuşuz ki amına koyayım. Hayatta kalma oyunu, şöyle radyasyonik yerler var. Şurası herhalde nükleer reaktör. Ee, bunda da hayatta kalmaya çalışıyoruz. Elimizdeki de herhalde şeyi ölçer. Ee, neydi la o? Radyasyonu ölçen bir yarak yürek bir şey vardı. O herhalde. Bura ne amına koyayım?
Öküz gibi doğurdu, hiçbir şey bilmiyoruz. Bire basak, ikiye basak bir şeyler yapak. M, N, o ne la? Aha bak kola buldum la. Alamıyoruz mu bunu? Ay senin amına koyayım. Sıfır kilojül. E, reaktöre gerek mi la? Hayatta kalma oyun dediler. Güzel oyun falan filan. Amına koyayım hiçbir şey yok ki. Dur bakayım. Zıplayamıyoruz da. Ay sikeceğim.
Bu neymiş la? Odunlar modunlar var. Dur. Reaktöre girelim amına koyayım, bekle. Şimdi e, girdik. altı kilojül. Burada amımıza koyacaklar. Dur bekle. <clears throat> Vay, reaktör buymuş ha. Böyle reaktör mü olur amına koyayım ya.
Şimdi amına koyayım hiçbir şey yapamıyoruz mu lan? Heh, heh. Silah. Silahımız yok ki. Bu neymiş? Refit Scanner. Surrounding area. La bir siktir git. I D bilmem ne. Bir şeyler toplayacağız. Bir şeyler edeceğiz de. Neyle topluyoruz bilmiyorum. Aha araba buldum. Ananı sikeyim o ne lan? Aa siktir. Robotlar var. Ee onu biz nasıl geberteceğiz? E yarrağım o geliyor. Biz ne yapacağız? Görecek sikecek şimdi ha. Al geliyor amına koyayım ya. Öküz gibi. Aha. O neymiş lan? Neyle alıyor?
Bunu. E, F, aha aldık. Ya göt, ben ne yapayım kitabı ya. Sokarsın amına koyayım, dur. Dur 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 bir yerden. Öküz gibi kitabı aldı eline göre önümü göremiyorum ya. Ay sikeceğim. Şurada araba vardı la, nerede? Aha gitti, geri zekalı, git amına koyayım oraya. Araba kullanabiliyorsak on numara ha, efsane. Kullan ya şunu elinden bir at ya, bir yere at, ne o ne ya? Heh.
Heh. Kullanabiliyoruz mu? Kullanamıyoruz. Ananı sikeyim, alarmı çaldırdık. Az siktir. La. Anam robot gelmiş ya lan. Abi. E ne yapıyor bu? Ana bir şey yapmıyor la bu. Lan boku bokuna korktuk amına koyayım ya. Niye yavaşlıyoruz biz? Armorumuz yüzde kırk beş olmuş. Ne yapıyorsun amına koyayım?
He al. Ha siktir. He bu alarma sıkıyor lan, sıkma. Ananı sikeyim. <laughs> Öldüm lan. Bu ne lan, kutu muyuz biz? Hala sıkıyor. Bu ne ya? Tutorial'a bakalım, bekle. He. Bunu F ile aldık. E. Koş bakayım. Başka ne var? O değerlere dikkat et falan cart curt bir şeyler diyor.
Çıkalım. Ha. Çekeceğim. Canım buna güzel dedin. Jump neyle la? Dur yazdı orada, okuyamadık ha. Space.
E. Space'e basıyoruz. Zıplamıyor. Ay amına koyacağım. Ya neyse sikerler. Bak ne diyor? Enerji diyor. Topla diyor. Cart curt diyor. Hikaye diyor. Çözemedim ama oyunu ya. Ya sikeceğim, ben aşağı düşüyorum, atlıyorum amına koyayım. Göt gibi. Biz kendimizi de göremiyoruz ya. Dur bakayım. Şöyle desek. Yok. Ya yapacağınız oyunu amına tanıtmıyorum. Neymiş? Inventory. Sikeyim inventory'ni.
Hiçbir sikim yok. Bu ne? Al elimize aldık la. Dur bakayım bu ne? Ha. E kıpırdayamıyoruz da.
Ya beyler oyunda hiçbir bok yok, siktir et ya, oynama şu oyunu. Fifth Day yarak gibi arkadaşlar. Evet hiç beğenmedim. Amına koyayım yapacağınız oyunu sikeyim.
Bir de bu Steam'de yine ücretli. Almayın. Alanın amına koyayım. Bu ne biçim oyun ya? Zıplayamıyorsun edemiyorsun. Çözemedim oyunu. Bu da Fifth Day millet, ee, bok yok. Hiçbir bok yok hem de. Evet, e, bugün böyle bir survival oyunları tanıttık. Bunun neresinde hayatta kalacaksan senin ben yap. Aha grafik hatası buldum. Vallahi buldum bak. He ya yapacağınız oyunu sikeyim. Evet bu şekilde e, hayatta kalma oyunları gibi bir şey. Hani benim benim en çok sevdiğim Pile Pilecu muydu öyle bir şey Ceren diyordu. O oldu. E, güzel çünkü hani kendi kendine şeyini geliştirebiliyorsun. E, taktiğini geliştirebiliyorsun. Onun dışında e, diğer oyun da güzel de bu boktan ya. Bunu hiç sevmedim. Bunu oynamayın, bunu almayın, etmeyin. Yazık, parana yazık amına koyayım. Git onun yerine cips çikolata al ye. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bana oyun önerebilirsiniz. Ee, videonun altına da yorum yapın. O kadar tanıtıyoruz. Ee, boku bokuna gitmesin. Onun dışında e, takip edin, videoyu paylaşırsanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.